Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız bugün. Gördüğünüz gibi şurada e, on bin kupa olacağız. Bakın az kaldı. Bugün sizlerle on bin kupa olmaya çalışacağız. Hemen şöyle şunları da açalım. Burada bugün şu boss savaşını da oynayacağız on bin kupa olduktan sonra. Ama bakalım hepimize. Yani map güzel. Ben yine yakın savaşçı alayım. Ne yapsam hadi. Direkt. Zaten on bin kupa olacağız. O yüzden yani fazla takılmayacağım. Bir on beş on dakikada bitiririm videoyu herhalde. Ya çok yenilmezsek inşallah. Frank. Şöyle bir Frank'e sıkarım. Lan oha kaç vuruyor lan? Direkt bir elenmişimiz geliyor herhalde. Elenmişiz mi? <laughs> Elenmişiz ne abi ya? Şöyle. Biz bunu uzaktan uzaktan halledeceğiz. Bunun ya, reis senin yüzünden hiç toplayamadım vallahi. Neyse artık. Ben bunu bırakıyorum. Onun yüzünden vallahi hiç toplayamadım. Aha yine mi ya? Bu bana kafayı taktı ve öldük. Ya o salak Frank niye benim kafama taktı ya? Allah senin belanı versin Frank. Ya dört yüz yirmi beş kupam da var. Çok yüksek. Hadi bir iyi seçeyim. Ya en düşük kupalı karakterimle oynayacağım. Onu da söyleyeyim yani. Yüksek kupayla oynayınca kaybediyorum. Eksi altı yiyorum, sinir oluyorum. Aha. Şurada bir Dynamike'ımız var. Dynamike. Dynamike. Yes. Güzel. Öldürdük. Şuradan şöyle. Hı. Bir yükümüz var ya. Çok az. Kırsın abi onu. Heh. Bir tane daha at reis. Şunu kullanmak istemiyorum ya. Şu özel mermiyi. Neyse artık kullan gitsin. Şunu ben şöyle bir yavaşlatabilir miyim? Şöyle fake. Lan abi oraya niye sıkıyorsun ya? Yanlışlıkla oraya sıktı işte. Nişan alıp vursaydım var ya öldürüyordum ya. Neyse. Artı üç de olur. Yani artı üç ala ala böyle gidebiliriz. İlla birinci de olmak zorunda değiliz. İkinci, üçüncü yeter. Tabii mister P'miz var. mister P. Şöyle şunları bir kıralım. O manyak niye toplamadı la hiçbir şey, neyse. Bir de çok yavaş kırıyor ya. Bak yanlışlıkla ona sıktık mesela. Nişan alıp vurmanız daha iyi oluyor. Onu fark ettim. Tabii mister P vardı o hala. Orada mı? Oradaymış.
Ya bu reisler yüzünden hiç toplayamıyorum ben. Yürü git lan. Bunu uzaktan uzaktan hallederiz. Git lan, gelme. Uy, ya hepsi ona kaldı ya. Neyse bir tane de biz aldık. Şu Byron'a dikkat etmemiz lazım. Oo, Albayras var. Aa, bu, bu map'te mevzuyu da var. Ben onu fark etmedim. Gel buraya artistler. Şöyle bir yavaşlattım. Uy. Bir var ya, içeceği içince bildiğin tek atıyor herkese, millete. Bunu alamıyoruz zaten. Albayraf'ın bu. Aha şurada bir Jackie var. Yap. Abi Jackie'yi öleceğim. Niye yürümedi lan? Gel buraya gel Jackie. Ben mevzuyu alıp geliyorum baba. Gel buraya. Oo, bu beni duvar arkası halleder. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Bununla mı kaldık ya? Tamam, bunu alırız. Gel buraya. Gel buraya. yedi bin yetmiş yedi. Uy, bir atağa geçti vallahi. yedi bin yetmiş yedi bir atağa geçti. Ben duvar arkası alır ha. Tehlikeli bir karakter mister P. Tamam gel mister P. Uy, öleceğiz öleceğiz. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Şu salakla sona kaldık. Böyle bir şey yok ya. Neyse artı sekiz kupamızı aldık. Olsun. Ya mister P'yi hiç sevmiyorum şu duvar arkasından vurmasına. Hadi bakalım, ortada doğduk. O şöyle. Al işte Edgar var. Ben öldüm kesin. Bak abi şunları alıp gideceğim. Ay geldi. Git lan. Yürü git. Pislik. Ben, ben bunu öldüreceğim. Bunda yakın temas dövüşmezsem ben bunu alırım. Gel. Gel reis. Sana toplatmayacağım oğlum ben. Gel reis. Tam oraya bir kase. Uy, oraya gidecek sandım lan. Ya Edgar'da kullanmak istemiyorum ki. Tam Edgar'lık bir map'miş. Ama Edgar'da kullanmak istemiyorum. Zor rakipler geliyor yani yirmi bir rütbede, o yüzden. Bunu kullanmak istemiyorum.
What a fascinating biosphere.
Oha abi Piper. O da oradan sıkacak zaten. Şöyle. Ya orada Piper var, ben gitmeyeceğim. Hop. Aa bak dedim. Bak Piper var. Uf uf, ne yapıyorsun sen kardeş? Kardeş ne yapıyorsun la? Ya abi bu uzaklaşınca daha çok vuracak.
Tutturamayacak. Tutturamayacak o. Onu dodge'larsam. Uf. Abi ne kadar vuruyorsun la? Ay bu çok tehlikeli ya. Tabii şu sandığın arkasına geçeceğim. O abi ya zaten ölmem gerekiyordu. Aa, çok vuruyor ya. O, o, dördüncü olduk olsun. Ya abi çok vuruyor abi ya. Tam Edgar'lık bir map aslında burada. Edgar almak istemiyor be. Gelmeyin la, buraya birisi gelmesin ne olur ya. Bir kere de bir bin alalım abi ya. Aa, şurada bir Nani var. Nani'ye bir tane geçirdim. Hop! Öldürdüm, güzel. Güzel güzel, Nani'yi öldürdük. Tabii Gale var. Onu fark ettim. Gel Gale. Gale takım olmayacağım ama sen onu da söyleyeyim yani. La videodayım. Salsana. Bu kesin var ya beni gebertecek ama. Ben sandığı alıp kaçayım. Aha. Of of öldürecek dedim ya. Ben öldürecek dedim yani. Adım gibi eminim. Bak ya bir de emoji gönderiyor. Ya senin yüzünden hiç toplayamadım ya. Tamam ben dalacağım ya. Bunun yüzünden hiç toplayamayacağız yoksa. Gel buraya gel. Kaçma ya. Kaçma reis ama. Oy. Var ya iyi vurduk. Oy. Ona bir sürü yük kaldı ki. Orada Daryl var evet. Tamam. Şunları alalım biz. Gel buraya Daryl. Daryl. Oo, onu aldı, onu aldı. Kaç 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 kaç. Oy. <laughs> Oy. Vallahi iyi kazandık ha. on kupa sonra on bin kupa oluyoruz. Burada Brawl Stars'a çok da girmiyorum. O yüzden Brawl Pass'te çok da ileride değilim. Allah ya. <laughs> Ya Allah'ım ya neyse. Son hücum diye bir aksesuar çıktı. Karakter çıkaydı ya. Gençler burada dört aydır Brawl Stars oynuyorum ama bir tane karakter çıkmadı ya. Ben ne kadar şanslı adamım ya, neyse. Tarihin en şanslı adamıyım ya herhalde, neyse. Orada kesin biri vardır. Değil mi? Evet bak gördünüz mü? Oradan ben birisinin çıkacağı emindim. Çıktı da zaten. Daryl inşallah bana dalmaz. Ya Daryl ya ayıp yapıyorsun ama. Abi ben burada öleceğim. Ben bunu öldürebilir miyim? Lan dumana öldüm ya. Duvara duvara dumana öldüm. Böyle bir şey yok ya.
Kalp ya bir almayacağım. Çok az vuruyor. Ne alsak ya. Karakter çıkmıyor. Başka ne alabilirim yani? Karla alayım. Karakter çıkmıyor artık, ne alacağımı şaşırdım. Zaten on bin kupa olunca Brawl Stars çok da oynamayacağım ya. Çünkü e, video dışında farklı oynadığım oyunlar da var. Ya Brawl Stars o kadar da oynamıyorum. Onu da söyleyeyim ya başta. Da oynayan bir oyuncu değilim de bu mal yine evet yüklerimizi çalmaya başladı. Abi ben arada kaldım ama böyle bir şey olmaz. Arada kaldım abi, olmaz ki ya. O hiç toplayamadık yine ya. Yine bir yükle kaldık, bu ne ya. Bir yük bile değil. Sıfır yük. Oo, orada bir kase olur mu? Ay. Çok vuruyor ona ama Gale. Allah. Tara Tara gelme Tara. Oğlum bir de ben su içmiş. Gel buraya, seni bir yiyebilir miyim? Oo, adam var ya, mis gibi taktik yaptı ya. Adam beni duvara attı, öldük. Böyle bir şey yok ya. Adam beni nasıl dumana kadar attı abi ya. Gale'ın ultisi var ya, çok işe yarıyor. Dumanlarda falan itiyor ya böyle dumana. O çok işe yarıyor. <gasps> Ya ya ama olmaz ki böyle ya. Yok abi, ben oradaki sandıklara gitmeyeceğim. Oradan çünkü birileri çıkıyor, direkt öldürüveriyor. Zaten yine ben döngüye gireceğim yani. Eskiden de böyle olmuştu. altı bin kupa olacağım. Olamıyorum ya, döngüye girdi. Bir kazanıyorum bir kaybediyorum. Olamadım. Bildiğin olamadım yani ya. Hop. Şu dakikaya bakabiliyor muyuz? Bakamıyor. Evet, çok güzel biraz. Git lan, git git git. Bu sefer toplayacağım ya. Hiç toplayamadım ha bugün. Normalde toplardım ben. Büyük falan. Aha. Şurada bir Rosa. Git git git. Gel buraya, gel gel. Seni bir yiyeyim ha. İşte bu. Şu içeceği de alalım. Oo, El Primo. El Primo. Saygılar abi, saygılar saygılar. Gel buraya. Gel buraya. Come on. Oh tamam tamam. Çok da gelme. Bunu biz şöyle bir yiyelim abi. Kase atacak, kase atacak. Lan abi kase attı ya. Neyse, üçüncü olduk. Gitti vallahi, kase attı. Kaç olduk? Ya bak yine aynı yere geldik. Bak döngüye girdik yine. Yine şimdi düşeceğiz. Geri aynı yere geleceğiz. Yine bir döngüye gireriz kesin. Ya da on on iki dakika olmuş. Ya ortaya girmek istemiyorum. Vallahi ortaya girmeyeceğim. Hadi hadi. Hadi. Hı.
Başka yok mu ya? Ah, şurada bir tane var. Aa, kesin bir çimende birisi. Aha. Ha, pusanlara sinir oluyorum ya. Yusuf senin Allah belanı versin. Vallahi senin Allah belanı versin ya. Yusuf'un Allah belasını versin buradan da. Havale ediyorum. <laughs> Neyse ne seçsek. Devam. Ya hadi artık bir on bin kupa olalım. Ne olur ya. Döngüye girme. Lan elmas kapmaca girmişim Allah belası. <laughs> Neyse ben videoyu burada bitirip geliyorum elmas kapmacayı. Lan dursana. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi elmas kapmacayı kazandık. Eğer bu maçı üçüncü, ikinci bitirirsek ve bugün on bin kupa oluyor. Ee, neyse. Heyecanlanmayalım çünkü kaybedebiliriz yani. Çok cidden çok çekişmeli bir maçtı. Adamlar bir saattir tutuyor ya. Elmasları vermiyorlar. Biz alıyoruz, onlar alıyor. Biz alıyoruz, onlar alıyor. Cidden garip bir şey oldu. Cidden. Bunlar benim. Bak bu maçı kazanınca on bin kupa olacağım, gideceğim vallahi. Neyse biz de öldürelim. Ya ya. Seni öldüreceğim reis. Allah Allah. Bunu öldüreceğiz, niye nerelere düştük? Den. La. <laughs> Gitmeyeceğim, canım da olsun. Dol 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 dol. Aa! Şunu da belki bir alalım. Den. Hadi abi hadi eleyin birbirinizi ya. Şunu biz bir öldürürüz. A F K kaldı güzel. Beleş yük. Hadi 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 hadi. Şimdi gel buraya. Bak. Allah belanı versin. Öldür la Piper'ını. Neyse biz bir Piper'ı yiyelim. Piper'ı yedik. Yani biz bu maçı kazandık herhalde. Ama şu B'ye dikkat etmemiz gerekiyor. B var ya bizi yer. B. B B B. Aha geliyor. Edgar geliyor. Pislik Edgar. Edgar öldüremez de şu B'ye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Oy. Hadi be ya, bunu öldürmemiz imkansız ya. Neyse. Arkadaşlar evet. on bin. on bin. Ve on bin kupa olduk.
Sonunda on bin kupa olduk ya. Neyse şurada bir şunları bir açalım. Hmm, ne, neye versek? Hmm, Edgar'a vereyim. Sonunda on bin kupa olduk ya. Vallahi sonunda on bin kupa olduk. Şunu da bir açalım. Bir bok çıkmadı, evet. Şunu da açalım. Evet, yine bir bok çıkmadı. Neyse ama on bin kupa olduk mu olduk. Şu aksesuarı da bir giydirelim. Heh. Aynen giydirdik. Arkadaşlar sonunda on bin e, kupa olduk yani ya. Ne kadar zorladı be bizi. İşte bayağı bir zorladı. Artık ben de on bin kupayım ya sonunda. Sonunda adamım on bin kupa olduk. Artık herhalde Betgir'i geçeriz ya, bilmiyorum. Arkadaşlar hatta birazcık maç atalım. Şu şeyde boss savaşında yasak bölge. Edgar'la oynayacağım ya, zaten kupa düşürmüyor da. Edgar'la oynamayı seviyorum ya ama kupası yüksek olduğu için oynayamıyorum. Evet, neyse. Bu robotu öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim ya. Burada bir tane robot var. Gittikçe bu zorluk e, zorlaşıyor mu diyeyim, ne diyeyim ya. Şu an zorluk normal. Mesela bu normali geçtiğimizde zorluk zor olacak. Onu da söyleyeyim yani. Usta, sonra uzman, çılgın, öyle gidiyor işte. Neyse. Git lan. Vurma bana. Allah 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 Allah. Burada yakın savaşçı o kadar da iyi değil ya. Colt Molt iyi oluyor burada. Kaç kaç bizim adam. Herkes ölünce oyun bitiyor orada, onu da söyleyeyim. Diğer versiyonları da var bunların. Ya burada şey jeton kasmak için burası aslında. Bunu kazanınca jeton veriyor yani. Brawl Pass'te ilerlemek için. Şöyle vurduk. Hadi. Oy, bana vuruyor, bana bana bana. Vurun. Heh. Allah. Allah geliyor geliyor geliyor. Heh. Allah Allah Allah. Yine öldük la, bizim adam da ölecek. Aha bizim adam da gitti. Kaç adamım kaç. Kaç, canını doldur. Oha bizim adam da noob ya. Burada aslında Edgar çok da iyi değilmiş be. Vallahi Edgar burada çok da iyi değilmiş. O zaman Colt alalım. Colt da bayağı yüksek level'ında. O yüzden Colt'ta hayatta girmem yani. yirmi iki rütbeli bu adamla ben nasıl gireyim? Bir tane Colt çıktı lan.
Bir tane de pem çıktı. Hadi abi bak bak direkt iniyor. Edgar'la öldüremiyoruz. Çünkü yakın yakın temasta bakın direkt ölüyoruz. Yakın temas girişmeyin yani. Yakın temaslı bir karakteri almayın burada. Bir can dolduralım. Allah. Şöyle bu ultiyi. Allah. Al sana, al al al. Şöyle bir tane gümüş mermi. Hadi. Öl lan. Oy. Şöyle bu ulti. Hayır. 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 Hı. O can doldurayım ben. Heh. Doldurduk. Lan. Yürü git lan. Lazer sıkıyor. Al sana. Al sana. Git lan. Şurada can fulleyelim. Geber. Oğlum ne ölmezmiş. Öl. Öl kardeş öl. Öl ya. Oh be. Ne ölmezmiş. Güzel. Bakın burada gördüğünüz gibi bölümü tamamla dedi ve yüz jeton verdi. Bu da yüz yirmi dört verdi. Şurada bir bakalım ne çıktı. Ya görevlere bakmak istemiyorum ha. Güzel. Ya ilk bir şey çıkmadı ama. Bir daha girelim bakalım. Ya on bin kupa olduk sonunda zaten. Brawl Stars'a da artık çok girmeyeceğim ya. on bin kupa olduk ya o yüzden. Brawl Stars'ta karakter çıkmadığı için sevmiyorum ya. Yoksa Brawl Stars'ı aşırı sev seviyorum. Karakter çıkmadığı için hiç oynamıyorum. Allah belanı. O nasıl bir vuruş lan? Ne kızıyorsun lan ne? Manyak. Canım da olsun kardeş bir dur ya. Hadi abi ha. Hadi Primo. Hadi. Allah. Bu arada zorluk zora geldik. Bir zorluk yükseldi. Allah. Ya lazer çok vuruyor ya. yirmi saniye çok bekletiyor be. Vallahi çok bekletiyor. Oo. Tık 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 tık. Heh. Allah!
Şöyle hızlı gitme özelliği de açıldı. Zordayız ya. Oha! Robotu zıplattı lan. O aksesuar fırlatıyor muydu lan onu? Şimdi bana vuracak. Kaç! Oha, iki kişi, iki takım arkadaş da gitmiş. Ben ölürsem oyun bitiyor. Heh, birisi doğdu. Şöyle. Git. Bak bir önüne yaratık geçti. Ay yalan. <laughs> Ya, ya, ya. O çok kötü ya. Üstümüze geliyor direkt. Jesse'nin şu tareti hızlandırması çok iyi ya. Aşırı işe yarıyor. Birisi izliyorlar. Vur lan. Gasa. Gasa ne la? Kaç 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 kaç. Biraz can olur. Lazer bari duvarları kırmıyor, iyi. Ha, yine mi lazer ya? Öl lan öl öl. Ölsene kardeş. Oh be, ne ölmezmiş. Bir saattir uğraşıyoruz ya. Hmm. Ah. yedi bin yetmiş yedi. Eh. Kanka videodayım diyeyim bari. Arkadaşlar bu arada videoyu bitireceğim şimdi. Neyse arkadaşlar. E, bu videonun sonuna gelelim. E, videoya like ve abone, yorum ve bildirimleri unutmayın. Bu videoda o kadardı. Bir dahaki bölümde şimdilik. Bay bay. Bay bay. Ben kapatamadım. Bay bay.